İki günlük süren bir örgütlenme çalıştayı gerçekleştirmiştik. Bu çalıştaya D B P zemininde demokratik siyaset yürüten tüm arkadaşlarımız, aynı zamanda tüm demokratik kurumlarımızın temsiliyetiyle aslında son on yılımızı değerlendirdiğimiz derinlikli tartışmalar yürüterek iki günümüzü geçirdik. Bu tartışmalar sonucunda Kürdistan ve Türkiye'nin tüm kentlerinde D B P zemininde bir örgütlenme seferberliği kararı aldık. Çünkü son on yılda e, mevcut iktidarın en çok saldırdığı alanlar örgütlü alanlarımızdı. Gerek toplumsal örgütlülüğümüz, gerekse demokratik siyaset zeminindeki demokratik kurumlarımızdaki örgütlülüklerimiz hedef alınmış. Kurumlarımıza, kurum öncülerimize, siyasetin, demokratik siyasetin öncülerine e, yönelimler olmuştu. Tabii bununla beraber aynı zamanda özel savaş saldırıları derinlikli bir şekilde, özel savaş ve psikolojik savaş saldırıları derinlikli bir şekilde devam etmekteydi. Bu kapsamda bir seferberlik kararı aldık. Eylül'den bu yana Türkiye ve Kürdistan'ın bütün kentlerinde çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Tüm demokratik kurumlarımızla, tüm D B P'nin demokratik siyaset kadrolarıyla birlikte kent kent, mahalle mahalle halk toplantılarımızı alıyoruz. Geçmiş süreçteki yetmezliklerimizi, eksikliklerimizi halkla beraber değerlendiren, bunun tartışmalarını ve çözüm önerilerini de geliştiren bir yerde bu süreci devam ettiriyoruz. Onu belirtmek gerekiyor. Tabii bu sürecin bir parçası da özel savaş saldırıları dedik. Özel savaş saldırılarına karşı D B P Kadın Meclisi olarak yaklaşık yirmi kentte, Kürdistan'ın tüm kentlerinde, Türkiye'nin tüm kentlerinde binlerce kadınla bir araya geldiğimiz özel savaş atölyelerini gerçekleştirdik. Bu atölyelerde özel savaşın hangi argümanlarla kadınlara, gençlere saldırdığını, toplumu hedef aldığını birlikte tartıştık aslında. Bir bütün e, aktarımcı bir pozisyondan ziyade oradaki her bir katılımcının da kendinde hissettiği, kendisine, kendi yaşantısına sirayet eden özel savaş e, argümanları, politikalarını değerlendiren, tartışan, buna karşısı, bunlar karşısında neler yapacağımızı da birlikte tartışan atölyeler gerçekleştirdik. Çok verimliydi. Konferansımızda seferberlik çalışmasıyla beraber o bir yandan yürürken karma zeminde, kadın zemininde özel savaş atölyelerimiz devam etti. Devam edecek de. Bunu belki özel savaşa karşı en temel yaklaşımımız olan öz savunma ki biz bunu örgütlülükle değerlendiriyoruz, örgütlülükle ele alıyoruz. Hem karma zemindeki örgütlülüğümüzü güçlendiren hem kadın zemininde de örgütlülüğü güçlendirme temelindeki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yine yakın dönemde on üç, on dört, on beş Aralık tarihlerinde e, Amed'de üç gün süren örgütlenme konferansımızı gerçekleştirdik. Genel Merkez Kongremiz öncesinde örgütlenme konferansımızı gerçekleştirdik. Bu üç günde de yine hem kadından hem de genelde tartışmalarımızı derinlikli yürüttük. Geçmiş süreçlere ilişkin eksik kaldığımız yerleri değerlendiren, gözden geçiren, bunları da çözüm yollarını tartışan bir yerde olduk. Bu kapsamda özelde şu açığa çıktı: tecrit politikalarının ne kadar derinlikli sirayet ettiği Kürt halkına, başta Kürt kadınlarına, Kürt toplumuna Ne kadar sirayet ettiği açığa çıktı. Buna karşı bir kere Kürt kadınları olarak, Kürt halkı olarak tecrite karşı e, yürüttüğümüz mücadelemizin daha da büyütülerek devam etmesi gerektiği gerçekliği açığa çıktı. Kürt halkına karşı yürütülen inkar, imha, asimilasyon politikalarına karşı örgütlü zeminlerimizi güçlendirme ihtiyacı açığa çıktı. Yine kadın zemininde özel savaş atölyelerimizi devam ettirme, halklar, halkla, köylerde, mahallelerde, sokaklarda kadınlarla, halkla bir araya geliş örgütlenmesi ama bunu aynı zamanda akademilerle, parti okullarıyla, farklı alan eğitimleriyle de işte toplumsal cinsiyet, özel savaş, bunlara karşı öz savunma yöntemlerimiz, eş başkanlık sistemi, eşit temsiliyet ve buna bağlı tüm konularla ilgili eğitimlerimizi de gerçekleştireceğimiz. Yine demokratik siyaset, parti işleyişimiz, demokratik siyaset anlayışımıza dair eğitimlerin gerçekleştirileceği birçok kentte eğitimlerin devam etme kararlılığı açığa çıktı. Ama bütün bu süreçlerde de aslında biz bir yandan saldırılar devam ederken, bir yandan seferberlik, bir yandan D B P'nin kendi özgün zemininde örgütlenme çalışmaları devam ederken iç içe götüren bir yerde olduk. Devam ediyor hala hem örgütlenme seferberliği sürecimiz. Bu örgütlenme seferberliği sürecinde biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında D B P olarak bir daralmaya gitmiştik. Kürdistan'ın birçok kentinde örgütlüyüz ama örgütlü olmadığımız kentlerimiz de vardı. Bu kentlerde de yeniden inşa çalışmalarımız devam ediyor. Onları büyüteceğiz. Kürdistan'ın tüm kentlerindeki inşa süreçlerimizi gerçekleştireceğiz. Örgütlülüklerimizi daha da büyüten bir yerden yaklaşacağız. Bu şekilde çalışmalarımıza öncülük verdik. Yine e, Kürt kadınlarına dönük yürütülen özel savaş politikalarına karşı kadın örgütlülüğünün güçlendirilmesi açısından özgün kadın zemininde de eğitim çalışmalarımıza devam edeceğiz. Atölye çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ama bunları dediğimiz gibi iç içe götüren bir yerde olacağız. Örgütlenme seferberliğiyle iç içe götüren bir yerde. Tam da bu aşamada e, dün Genel Merkez Kongremiz öncesinde hem konferansımızda hem de kongremizde e, esas şiarımız olan teorik ve pratik iradenin örgütlülüğü öncülüğünde özgür toplumu inşa ediyoruz şiarıyla bir halk buluşması gerçekleştirdik. E, dünkü halk buluşmamızda da açığa çıkan şuydu: Kürt halkının kendi zemininde örgütlülüğüne ne kadar ihtiyaç duyduğu, örgütlülüğün büyütülmesi, çünkü çok coşkulu geçti. Çok coşkulu geçti ve e, teorik ve pratik iradenin öncülüğü e, Sayın Abdullah Öcalan'ın öncülüğünde, onun son süreçte yaptığı aile görüşmesi, Ömer Öcalan'la yaptığı aile görüşmesinde açığa çıkan e, ve ortaya koyduğu çözüm perspektifi yine halk açısından ciddi bir moral ve motivasyon nedenine dönüştü. Güçlü bir cevap buldu açıkçası, onu da belirtmek gerekiyor.